Anadolu'nun verimli topraklarında yetişen ölümsüz ve kutsal meyve olarak da tanınıyor zeytin. Dünya Zeytin Günü'nde İzmir'in Urla ilçesinde bir şenlik düzenlendi. Şenlikte çocuklar miniklerin elleriyle tek tek topladıkları zeytinleri doğal yöntemle sıkarak zeytinyağı elde ettiler.
Hem sağlık kaynağı hem de ekonominin vazgeçilmez bir ürünü. Anadolu topraklarında binlerce yıldır hayat buldu. Gün geçtikçe de değeri daha iyi anlaşılıyor. Kıymetini bilenler Urla'da buluştu. iki bin altı yüz yıl önce zeytinyağı üretilen Klazomenai antik kenti gezildi. Japon misafirler zeytinyağı içtiğine hayran kaldı.
で、えっと、
Japonya'da böyle bir yer yok.
まあ、昨 日 今日といろ んなラボとか行ってるんですけども、昨日は、えっと、ラボ行って、今 日は古いオリーブオイルの搾乳場を見てきて、非常に、えっと、興味 深い経験させていただきます。
Tarihi bir yeri görmek heyecan verici. Çok orijinal bir atmosfer. Japonya'da da zeytinyağı kullanımı giderek artıyor. Artık yemeklerde de kullanıyoruz. Bu yüzden Türkiye'ye ilgimiz artacak.
Dünya Zeytin Günü'nde Urla'daki Köstem Zeytinyağı Müzesi de gezildi. Burada zeytinyağı yapımında kullanılan geleneksel araçlar ve Suat Çağlayan'ın fotoğraf sergisi oldukça ilgi çekti.
Programın en dikkat çekeni öğrencilerin hasat şenliğiydi.
Kendi zeytin ağaçlarımız var okulumuzda. Her sene hasat şenliği düzenliyoruz. Kendimiz diktik zaten ağaçları. Onlardan zeytin topluyoruz.
Onlar zeytinleri tek tek topladı. Sepetleri de doldu taştı.
Sepetler doldu mu?
Evet.
Daha önce toplamış mıydınız peki?
Evet, toplamıştık okulumuzda. Topladık.
Öyle mi?
Evet. Kaç yıldır topluyoruz.
Peki zeytinyağını seviyor musunuz?
Seviyoruz. Bizimki çok güzel oluyor.
Bu zeytin sana biraz fazla değil mi?
Birazcık fazla ama.
Hı. Çok mu topladın?
Evet.
Hepsini kendin mi topladın peki?
Hmm, birazcık abimle.
Toplanan zeytinler değirmen taşına kondu. Zeytin sıkma işlemi eğlenceye döndü.
Zeytin şenliği çok güzel geçti. Taşları çevirdik, zeytinlerimizi topladık. Sonra suyunu çıkardık.